Sen gideli gelmez oldu baharım. Kar ile borandır gönül divanım. Aşılmaz yollarda kaldı kervanım. Unuttun mu? Söyle, ben de bileyim. Hayli zaman oldu, gittin gelmedin. Gönlümün şehrini talan eyledin. Yaktın yüreğimi, küle çevirdin. Unuttun mu? Söyle, ben de bileyim. Bir bakışla beni nasıl kandırdın? Şu garip başıma karlar yağdırdın. Aşkın lokmasını zehre bandırdın. Unuttun mu? Söyle, ben de bileyim. Veysi'yim, feryadım sığmaz dağlara. Alnıma yazılmış yazılar kara. Sel oldu yaşlarım, döndü pınara. Unuttun mu? Unuttun mu söyle, ben de bileyim. Unuttun mu? Şiir, Veysi İş. Seslendiren Sernil Destina.